Evet arkadaşlar, videoya başladık.
Tek izlemeyin bence çünkü aşırı korkunç videolar.
Kim?
Hani ben korkuya alıştığım için tek izliyorum.
Evet arkadaşlar.
Umarım korkmam çünkü ne olacağına dair hiçbir fikrim yok.
Yalan yapıyorsun, gülüyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek videomuzu izleyelim. Evet, ben iki kulaklık takamayacağım, vazgeçtim.
Yalan yapıyorsun, gülüyorsun.
Evet, bu videoda ne oluyor?
Ne oluyor? Anam.
Merdiveni çekiyor, ananı satayım. Bu ne lan?
Tobalam söylemeyin, doğru mu değil mi?
Bir şey yürüyor.
Anne ölmüş Naciye.
Bir şey çıkmasın. Gitti. Bu %100 fake.
Anam.
Nasıl fake ya? Her neyse, her neyse.
Gülzar ölmüş ha. Gülzar ölmüş.
Lan!
What?
Mecit böyle al, sen vermedin alemin canını da böyle konuşuyorsun, günaha giyme.
Şu an ne oluyor? Bir şey anlamadım. Oha. Kapıdan geliyormuş gibi sesler çıktı. Bir daha yiyeceğim hani.
Bu %100 fake. Ama nasıl fake ya?
Merhaba
Her neyse, her neyse. Devam edelim.
Nerede benim takipçilerim?
Oha. Lan.
What?
İslah dedim.
Var gerçekten korkuyorum.
Kapıdan şeytanimsi bir gülüş çıkıyor. Bir daha izleyelim.
Oh.
İyi.
Gelecekse gelsin alalım öyle olur.
İyi.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir imkan, bu nasıl bir şey?
Ay Mecit, Mecit sen
Bu nasıl bir kapı? İçine cin kaçmış kapının, Allah belanı. Evet, bir diğer videomuz.
Ama benim telefon kalkmış.
Bakın bir şey diyeyim mi? Bunun altından çok korkunç bir şey çıkacak.
Gene mi? Senin bütün telefondan kalkıyor ama artık.
Bakın hazırlanın. Ben size diyorum bence.
Çat çat yapayım.
Ananı
Oh. Ne oldu lan?
Boş ver.
Çok korkunç bir şey çıkacak. Bakın hazırlanın. Ben size diyorum bence.
Bir şey yok.
Ananı
Aa!
Hadi görüşürüz o zaman sonra. Nerede benim takipçilerim?
Ya yeter ya. Bu neymiş?
Ne? Oha, gerçekten oynuyor ama.
Ya niye bir insan boş bir odayı çeker?
Bu yer
Oha.
Doş artık. Doş artık.
Ben zaten
Daha akşam oluyor yine yemek yapabiliriz. Ne gidiyiz orayı da içine ses yapabiliriz.
Toş babana doş.
Ebesini.
Tabii bir daha uşak uyuyor.
Yuh, bu nasıl olabiliyor? Ulan ben de şimdi sizlerle birlikte izlediğim için ben de şaşırıyorum. Bu nasıl bir göz kırpma? Bu nasıl bir göz kırpma? Her neyse devam edelim. Aha bir daha açtı.
Manası güldü.
Lan! Uzaylı.
Bu ne, bu ne?
Marulya var mı bizde?
Uzaylı.
Bu ne oğlum?
Vallahi uzaylı ha.
Banyoda uzaylı mı gördün?
What?
Eda Mustafa kim?
Eda teyzem dedim.
Heh, al işte. Adamın arkasından bir şey geçiyor.
Ne oldu?
Ne diyorum gerçekten?
Hep fake bunlar, fake. Evet, altıma sıçıyorum, şaka yaptım.
Hı.
Ne yaptı bana yedirmek mi?
Bak, bak nasıl geçiyor bak. Bak bak.
Gerçekten ama artık yeter.
Ben gece nasıl uyuyacağım?
Değil mi kalsın?
Hı.
Allah belanı vermesin.
Ya Allah bela.
Hep de aktif onlar.
Bu ne oğlum?
Adam.
İslam böyle palma gideceğim sonra lazım bozayım 150. 10 euro yetmeyecek, 10 euro ne var ki sende?
Evet arkadaşlar, an itibariyle gece uyuyamayacağız.
Sigara migara almayacağım, var sigara değil mi?
Kapalı.
Oh.
Niye öyle bir müzik verdin?
Kim arıyor?
O kim?
Be canım var ya bir tane şimdi akşama Naytap'tan alacağız bir tütün daha.
O kim abi?
Bunu arayacağım ben.
Yok, kapalı.
Bir de again diyor, yine mi göstereceğim, yeter gördük işte.
Benim de kalmamış.
Burada ya. Ya bak küfür etmek istemiyorum ya. Bu arada siz arkamda bir şey görürseniz söyleyin. Bu çıkan şeyler de gölge ha. Yani benim gölgem. Önde ışık var ya, o yüzden. Her neyse, devam edelim.
Asibe
Sesten korktum. Ne oldu orada?
Aa!
O ne lan?
Ben de siyah. Ayaklarımı ilaçladım. Şimdi sorayım bakalım dedim. Ne oluyor ne bitiyor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakın bir şey yakaladım. İyi izleyin.
Ne yakaladı?
Bakın tekrarını gösterecek ya.
Evet, kötü haberler veriyorsun bana.
Kurgu ile ağzı açılmış.
O benim ninem yaprağı Telefondan konuşuyor.
Ağzına iyi bakın. Sizin yapacağınız montajın evet, sansür at buraları Görkem. Her neyse devam ediyoruz, evet. Korkmak yok. Gördüğünüz gibi bu bir kurguydu. Diğer videolar hakkında bir düşüncem yok ama bu kurguydu. Ananı satayım.
Lan.
Evet, böyle videolardan altımız ananı mesela yani.
Lan. Lan.
Şimdi bir anda sesi verirsen altımıza sıçarız burada.
Evet arkadaşlar. Korkuyoruz şu anda.
Oh.
Uyuyor musun?
Lan yine mi?
Ne oldu? Cemile anneyi de kaybettiniz.
Aa!
Bilmem bağırma be yavrum.
Selamünaleyküm.
Bakın bir anda çıktı ya. Eğer kulaklığımın sesi full olsaydım korkardım.
Ben onu dedim arayayım dedim.
Ama korkmadım.
Dün aradım, bugün de arayayım.
Benim de full.
O ne lan?
Rahatsız ediyorum.
Ananı
Oh.
Ne oluyor Zehra annesi?
Ey! O nasıl göz lan?
Abi bende iş yok bak ben oturayım de.
Sahte bu göz.
Allah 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 internet var.
Allah belanızı ya. Bu ne ya?
Vay internet bizde var.
E baza o şeker
Orada bir şey var lan.
Lan.
Oğlum korku videosu izliyoruz biz.
komasına girmiş dedenin. Ben Vesle'yle anlattım.
Süpermen'in ne işi var orada?
Rusya'da giderse pasaportları alırsa proverka
<laughs>
Ha, bu ne mesela yani?
yaparsa o geçmiş kendine şeker komasına giymiş.
Adam kapıyı kapatıyor.
Onlar onu götürüyor.
Arkasından bir şey çıkıyor.
Bir korona iğnesi
Evet.
Yine mi ya?
Yine ben bildim.
Bir şey gördünüz yine mi
vurmuşlar onu, öldürmüşler.
Yine ben bildim.
ya?
Yine ben bildim. Yine ben bildim.
Ağlayacağım ama ya.
Hmm.
Again and slow. Heh. Daha çok gözümüze sokacaklar.
Hastaneye gitmeye de korkacak insan.
Lan.
Ya arkadaşlar. Bakın evde yürüyemiyorum rahat rahat. Evde rahat rahat yürüyemiyorum. Bir de ben çok fazla evde tek kalan bir insanım. Yani
Kim bilir canım. Çok araları yok. 1,5-2 sene varsa acaba.
Ben de.
evet, ses stüdyosu.
Var var, 2 sene var.
Lan.
Aha.
Çünkü ben evdeyken buraya
Ne olur la?
Işıklar kapandı.
gelmeden parmağımı kestirmeden dayım öldü. Senin dayım öldü. Ben gidemedim, uşak hastaydı.
Sağdan bir şey geçti.
Ben hastaydım. Gidemedik. Şevket geldi bana. Sevgi abla böyle böyle senin dayın öldü.
Belki diğer bir insan. Yani nereden biliyorsunuz?
Gidiyoruz arabada ya dedi. Ben dedim uşak hasta gidemeyeceğim.
Ne lan?
Soğuktu da kıştı
Herhalde yani nereden
Bunda ne olacak?
soğuktu.
biliyorsunuz? Of.
Ama dünden beri aklımdan çıkmıyor.
Abicim.
Bu akşam öyle.
Bakın gece uyuyamayacağız.
Bu akşam gene arkadan geldik evi sıvadım.
Ben böyle korkmadım hayatımda ya.
Pazarları siliyorum.
Konuşamıyorum bak korkudan.
Sinek boklarını siliyorum şöyle.
Bu ne ya?
Hep ilmiyle uğraşıyorum, onu göreyim gene. Kireç sıvadım bu akşam. Benim bir ağır resim vardı pamuk atacağıyla.
Bak ezan okunuyor. Tabi siz duyamazsınız ama her yer kapalı çünkü.
Onu gördüm, onlara gittim bu akşam. O da sıvıyı. O da sıvıyı bir şeyde görüyorum odunlar var. Çok kasavet böyle odun
Allah'ım.
Of yapma
Lütfen şu videoyu
kasavet
şöyle.
sağ salim kapatayım. Bu ne mesela? Ne çıkacak buradan?
Kireç hadi beyaz yüzüm ağrı belki ama bilmiyorum ne diyeyim kalan bileyim.
Bir anda bir şey çıkmasın. Lütfen.
Bu yakında bu rüyalar var.
Ananı satayım, o ne lan?
Kendi kendime seçeyim rüyalarımı. Hiç iyi rüya görmüyorum.
Bir şey koşuyor lan üstüne.
Öyle.
Şöyle 2 dakika videoyu durduruyorum.